Ala Suresi.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım.
Yüce ismini tesbih et. Ki O yarattı, bir düzen içinde biçim verdi. Takdir etti, böylece yol gösterdi. Yemyeşil otlağı çıkardı. Ardından onu kuru, kara bir duruma soktu. Sana okutacağız, sen de unutmayacaksın. Ancak Allah'ın dilediği başka. Çünkü O, açıkta olanı da bilir, saklı duranı da. Ve seni kolay olan için başarılı kılacağız. Şu halde eğer öğüt ve hatırlatma bir yarar sağlayacaksa öğüt verip hatırlat. Allah'tan içi titreyerek korkan öğüt alır düşünür. Mutsuz, bedbaht olan ondan kaçınır. Ki o en büyük ateşe yollanacaktır. Onun içinde o ne ölür ne yaşar. Doğrusu temizlenip arınan felah bulmuştur. Ve Rabbinin ismini zikredip namaz kılan. Hayır, siz dünya hayatını seçip üstün tutuyorsunuz. Ahiretse daha hayırlı ve daha süreklidir. Şüphesiz bu önceki sayfelerde vardır. İbrahim'in ve Musa'nın sayfelerinde.